Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, lif modeli çalışmayacağız. Böyle cici tatlı minyatür şapkamız var. Bugün sizlere bu güzel şapkanın anlatımını yapacağım. Şöyle iyice göstermek istiyorum. Bu sarı rengimiz. Bu da pembe arkadaşlar. E, bu minyatür şapkalarımızı ister anahtarlık olarak, isterseniz çantanıza süs olarak böyle renkli renkli örerek veya sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Gerçekten çok cici ve güzel. Bir günde de kolaylıkla dört beş tane örebilirsiniz. Ee, kullandığım ipim bebek yün ipi. Tığ numaramdan da bahsedeyim. Ee, iki buçuk milimetre kullandım. Umarım beğenir, benimle birlikte örersiniz. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam, hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Video sonunda da videomu paylaşarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Dilerseniz modelimizin yapım aşamasına geçelim. Sarı renk ipimle yapıyorum arkadaşlar. Hemen şu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Şu şekilde ilk zincirime battım. Bir halka oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmek aldım. Halkanın içerisine girerek bir, iki de trabzan yapacağım. İki defa da bir, iki. Tekrar ilmek alıyorum. Yine halkanın içerisine girdim. bir, iki. Tekrar ilmek alıyorum. Halkanın içerisine girdim. bir, iki. Tekrar ilmek aldım. Halkanın içerisine girdim. Yine iki defa da ikili trabzan yapıp tığımı temizliyorum. bir, iki, üç, dört, beş oldu zincirle beraber. Toplamda on sekiz tane bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. on sekiz taneye tamamlayalım. on sekiz tane ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şimdi ilk yaptığım zincire orta kısmına şu şekilde batarak kaydırma yöntemiyle sabitledim. Bir zincir çektim. Şimdi her trabzan üzerine bir sık iğne yapacağım.
Bütün trabzanlarımın üzerine bir sık iğne geçiyorum. Bu şekilde toplamda dört sıra. Eğer siz e, karıştırırım diyorsanız sık iğnenin baş kısmına iğne veya iplik takın arkadaşlar. dört sıra gideceğiz. Belki karışma olabilir çünkü dönüp devam edeceğimiz için karışmasını istemiyorsanız bu baş kısmına iplik veya iğne belirteç takabilirsiniz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gidelim. Sıranın sonuna kadar sık iğne yaptım arkadaşlar. Ama yine hiçbir şey yapmadan yine devam ediyoruz. Sabitleme falan herhangi bir şey yok. İkinci sıraya geçtik. Aynı şekilde sık iğne yaparak devam ediyoruz. Bu şekilde toplamda dört sıra sık iğne yapacağız. Bu şekilde dört sıra sık iğnemizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar, toplamda dört sırayı tamamladım. bir, iki, üç, dört. Şu şekilde yine göstereyim. bir, iki, üç, dört sırayı tamamladım. Şimdi ilk yaptığım noktaya kaydırma yöntemiyle sabitliyorum. Bu şekilde oldu. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çektim. İlmek aldım. Aynı yere battım. üç defa da tığımı temizleyeceğim. bir, iki, üç. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki sık iğnenin içine geçtim. bir, iki, üç. Tekrar ilmek alıyorum. Aynı sık iğnenin içerisine battım. bir, iki, üç. Tekrar ilmek alıyorum. Bir sonraki sık iğneye battım. bir, iki, üç. Tekrar ilmek aldım. Aynı yere batıyorum.
bir, iki, üç. Yani her sık iğneye iki defa batıyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Bir sonraki sık iğneye geçtim. bir, iki, üç. Tekrar ilmek aldım. Aynı yere battım. bir, iki, üç. Tekrar bir sonrakine geçtim. bir, iki, üç. Aynı yere tekrar batıyorum. üç defa da tığımı temizliyorum. iki, üç. Bu şekilde her sık iğneye iki defa batarak üçlü trabzanlar yaparak sıramızı tamamlayalım. Bakın sıra sonuna kadar geldim arkadaşlar. Her sık iğneye ikili iki defa battım, üçlü trabzanlar yaptım. Şimdi birleştirmeye geçeceğiz. İlk yaptığım zincirin baş kısmına kaydırma yöntemiyle şu şekilde sabitledim. Bir zincir çektim. Hemen bir sonraki trabzan üzerine battım, bir sık iğne. Tekrar bir zincir, bir sonraki trabzan üzerine sık iğne. Bir zincir, bir sonraki trabzan üzerine sık iğne. Bir zincir, bir sonraki trabzan üzerine battım, sık iğne. Bu şekilde devam edeceğiz. Aralarda birer zincir çekip sık iğneler yapacağız. Bir zincir. Bu sıramızı da yine sıranın sonuna kadar bu şekilde tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Çok güzel oldu kenarı. En son yine kaydırma yöntemiyle bu şekilde sabitledim. Bir, iki tane zincir çektim. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Bunu da arkaya çekeceğim. İnce bir tığla çekeceğim.
Bu şekilde oldu. Şimdi e, şimdi e, şapkamızın çiçeğini yapacağız arkadaşlar. Sizler hangi renk istiyorsanız o renk ipinizi alın. Ben yine bu kez pembe renk yapacağım. Şu şekilde sihirli halka yapıyorum. Tığı aradan geçirdim. Şu şekilde bir zincir çektim. Tekrar halkanın içerisine girdim. Sabitledim. bir, iki, üç tane zincir çektim. Halkanın içerisine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar yine halkanın içerisine girdim. Sabitledim. Birazcık sıkılayabilirsiniz arkadaşlar isterseniz. bir, iki, üç tane zincir çektim. Halkanın içerisine girdim. üç oldu. altıya tamamlayacağız. üç zincir. Tekrar halkanın içerisine girdim. dört, beş, üç zincir. Halkanın içerisine girdim, sabitledim. altı tane oldu. Şimdi şu boşta kalan ipimizi çekerek sıkılayalım. Bu şekilde birleşmiş oldu. İyice çekelim arkadaşlar. Buraya da bir zincir çekip bu ipimizi de keselim. Daha sonra ikisini birlikte bağlayalım. Fazlasını da kesebilirsiniz. Bu şekilde çiçeğimizi oluşturduk. Ee, çiçeğin orta kısmına isterseniz e, boncuğunuz varsa boncuk da dikebilirsiniz. Ben lif ipinden böyle kendim uydurdum bir şey arkadaşlar ortasına.
Boncuğum olmadığı için isterseniz ortasında boncuğu olmayanlar için yine orta kısmında göstereyim. Ee, bebek yünü ipi kalın olacağı için ben lif ipiyle yapıyorum arkadaşlar. Orta çiçeğin ortasını bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. İlk zincire battım. Şu şekilde sıkıca bir ilk zincire battıktan sonra sıkıladım. Bir zincir çekip ipimi kestim. Siz istemezseniz yapmaya da bilirsiniz. Sade de o şekilde şey yapabilirsiniz. Ortasından da ipleri geçiriyorum orta boşluktan. Ben bunu uydurdum arkadaşlar, doğruyu <laughs> söylemek gerekirse boncuğum olmadığı için. Sonra da fazla olanları kestim. Bu şekilde bunu da çiçeğimizin şu şekilde orta kısmına dikeceğiz. Siz hangi renk örmek istiyorsanız bir tane daha çiçek yapacaksınız arkadaşlar. Hangi renk isterseniz. Şimdi ipimizi dolayalım. Şu şapkanın kısmına gelecek ipimizi ayarlayalım. Bunu beyaz renkte yapmıştım. Bunu da pembe renk kullanacağım ben. Şu şekilde yapacağız arkadaşlar. Çok kısa da olmasın bunun boyutunda. Şu şekil ideal. Ben şimdi şöyle ölçüyorum arkadaşlar. Bunu dolayacağımız için şu şekilde ucunda düzenleyeceğiz zaten. Toplamda beş kat yapacağım. Şu şekilde ölçüyorum. Bu kadar kalınlık yeterli arkadaşlar. Toplamda dediğim gibi beş tane gördüğünüz gibi. Buradan da ipimi keseceğim. Daha sonra bunu şu şekilde saralım.
Bu şekilde ortalayalım. Bayağı uzun bile bırakmışım. Kısa olmasın, uzun olsun arkadaşlar. Zaten kesip düzenleyeceğiz ucunu. Bunu da şu şekilde üstünden geçirelim. İğne ile ipliğe ihtiyacımız var. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Burası birleştirme kısmı. Püsküller üstüne gelsin ki olur ya kötü bir görüntü oluşur. Burada yine çıkıntı olur. Püsküller gelsin ki bu buradaki görüntüyü kapatsın. Buraya denk getirin. Şimdi iğne ile ipliğimi alacağım. Şu şekilde iki katlı bir ipim var arkadaşlar. Hemen aşağıdan şu aradan geçireceğim. Şuradan tam köşe kısmından buradan geçiriyorum. Daha sonra buradan, eminim siz de daha iyi yaparsınız. Kamerada biraz zor oluyor ama şu şekilde tekrar diğer taraftan, tekrar bu taraftan, böyle dört beş defa geçin arkadaşlar. Arada da elinizle şey yapın, çok gevşemesin. Düzenleyin. Çiçeğin orta sarı kısmını buraya dikerken de yapabilirsiniz. Bu kadar yeterli arkadaşlar. üç dört defa geçtim. Geçerken de pembe ipimi sıkıştırmışım. Evet, şimdi ee, çiçeğimizi alalım arkadaşlar. Ben şimdi sarı ortasına sarıyı getirerek dikeceğim. Siz eklemeden de diğer türlü de şey yapabilirsiniz. Hemen buraya tam sarı çiçek orta kısmına getirdim. Hem sarıyı eklemiş olacağım çiçeğe, hem de çiçeği dikmiş olacağım bu şekilde. Tekrar geçiyorum.
Hem bu şekilde çiçeği tutturmuş oluyoruz hem de çiçeğin orta kısmındaki sarıyı da dikmiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, elinizle de arada düzeltin. Bu şekilde oldu. Şimdi maviyi de ekleyeceğim. Ben bunun da orta kısmını dikmedim. Bunu da yerleştirdim hemen pembenin yanına arkadaşlar. Yine alttan tığımla biraz önceki gibi çiçekten sarı yerinden geçiriyorum. Tekrar orta kısımdan bir kez daha geçiyorum. Bu şekilde dikmiş olduk arkadaşlar. Tamamlandı çiçek kısmımız bu şekilde. Şimdi burayı da ipimi de keseyim ben, iğneyi çıkarayım. İğnemi de koparayım arkadan. Normalde bir günde üç dört tane bir oturmaya, yani on beş dakika yirmi dakikada bir şapka yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben detaylı anlattığım için, yani sizlere detaylı anlatmaya çalıştığım için video uzun sürüyor. Normalde dediğim gibi çok basit. Bir günde dört beş tane örüp koyabilirsiniz. Bu şekilde kestim. Tamamlandı. Elinizde de düzenleyin arkadaşlar. Şimdi bu iplerimizi keselim. Ne kadar uzunlukta istiyorsanız o kadar kesebilirsiniz. Bu şekilde oldu. Çok cici, çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, sarıyı daha çok beğendim ben. Böylece tamamlamış olduk. Bunu biraz daha uzun yaptım. Pembe biraz daha küçük oldu. Sarı biraz daha büyük oldu. Bu ilk yaptığım için birazcık acemiliğime denk geldi. Ama ben sarıyı daha çok beğendim. Sizce hangisi? Hangi renk daha güzel oldu arkadaşlar? Yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok cici, çok güzel oldular. Çok minnoş. Dediğim gibi rengarenk örerek sevdiklerinize hediye olarak yapabilirsiniz. Çanta süsü çok güzel olur. Ee, anahtarlık örebilirsiniz. Böyle renkli renkli örerek Çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Anlatabilmişimdir. Ee, video sonunda kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Varsa sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız çok memnun olurum. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.